Kıymetli hemşerilerim, Ramazan'ın huzur ve bereketini paylaşırken, Etimesgut Belediyesi olarak bu manevi iklimin sıcaklığını sofralarınıza taşımak için çalışıyoruz. Her gün on iki bin beş yüz vatandaşımıza iftar yemeği ulaştırıyor, kendi ürettiğimiz Ramazan pideleri ve ekmeklerle bu sofraların bir parçası oluyoruz. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızı da unutmuyor, kreşlerimizde yavrularımızın sağlıklı beslenmesini amaçlıyor ve sağlıyoruz. İftar çadırlarımızda uyguladığımız sefer tası geleneğiyle paylaşmanın mutluluğunu binlerce vatandaşımızla hep birlikte yaşıyoruz. Ramazan'ın bereketiyle güçlenen bu dayanışmanın her zaman bir parçası olacağız. Hizmetlerimiz halkımıza duyduğumuz sevginin bir yansımasıdır. Hepinize sağlık, huzur ve bereket dolu bir Ramazan diliyorum. Sevgimle.